Gelme Ichcha. Bu odaya adım atarak oğlumun hatırasına hakaret etme. Hayır. Derhal git buradan.
Ama anne,
Yazık ki ben sana güvenmiştim. Vansh'ı sana emanet edip gidebilecek kadar hem de. Ben giderken oğlum gülüp oynuyordu. Şimdi ise oğlumun ölüsüne dua ediyorum. Bu olur mu? Benim oğlum sana ne yaptı söyle. Biz sana ne yaptık da böyle oldu? Düş yakamızdan. Bir oğlumu zaten kaybettim. Bari ailemizi rahat bırak.
Anne sen ne diyorsun? Unuttun mu? Abimi ne sen mutlu ettin ne de ben. Onu Ichcha mutlu etti.
Yeter bir. Sen bu işe karışma. Ben ölmüş oğlumun odasında bu kızı görmek istemiyorum. Söyle şuna hemen çıkıp gitsin.
Anne Ichcha'yı abimin odasından nasıl kovabilirsin?
lütfen aramızdaki meseleye karışma. Bu sorun annemle benim aramdadır. Senin ne desteğine ihtiyacın var, ne de yardımına. Ben senin gerçek yüzünü gördüm. Ve üstelik Vansh da öyle söylemişti. Keşke bu yüzü daha önce görebilseymişim. Keşke.
Anne, sen çağırana kadar bir daha bu eve gelmeyeceğim. Asla gelmeyeceğim.
Gerçek yüzümü mü? Abim kimin gerçek yüzünü gördüğünü söyledi acaba? Kimin olabilir? Tapasya'nın mı? Ama abim Tapasya'nın gerçek yüzünü nasıl görmüş olabilir ki? Ve bunun abimin ölümüyle ne ilgisi var?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।